İstanbul Gazi Osman Paşa'daki bir parkta arkadaşlarıyla oturan on beş yaşındaki Suriyeli çocuk motosiklet kaskı takan iki çocuk tarafından silahlı saldırıya uğradı. Ağır yaralanan çocuk kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Saldırganlar ve onlara yardım eden üç kişi ise gözaltında.
Biri havaya sıkıyor, biri de bize sıkıyor.
Henüz on beş yaşındaydı. Parkta arkadaşıyla otururken silahlı saldırıya uğradı. Dört yerinden vuruldu, hayatını kaybetti.
Amcaoğlum sırtından yedi, düştü abi.
Silahlı saldırının adresi Gazi Osman Paşa'ydı. Cumartesi günüydü, akşam saatlerinde Abdüllatif arkadaşlarıyla birlikte bu bankta oturuyordu.
Gazi Osman Paşa Teksas gibi. Devamlı bu çatışmalar.
İddiaya göre o sırada iki saldırgan motosikletle geldi. Motoru buraya park ettikten sonra ilerlediler. Siyah arabanın oraya geldiklerinde de bellerinden silah çıkardılar ve ard arda ateş ettiler. Kafalarındaki kaskı da çıkarmadılar ve geldikleri gibi de yine sokaktan kaçmaya başladılar.
Kafamı eğildim, şurada yattım. Bir baktım herkes kaçmış.
كان بابا نايم عشان
Kuzeni aradı, oğlun vuruldu dedi. Ne yapacağımı bilemedim.
Abdüllatif oturduğu banktan yere düştü. Vücuduna dört kurşun isabet etmişti. Arkadaşları onu kanlar içinde görünce hemen yüz metre ilerideki hastaneye taşıdı.
Benle daha biri koşarak gittik hastaneye.
on beş yaşındaki Davvara ameliyata alındı ama sağ çıkamadı.
ما في مشاكل.
Hiçbir tehdit almadık.
İddiaya göre saldırganlarla Abdüllatif daha önce kavga etmiş ve iki saldırgan intikam almak için silahlı saldırıyı gerçekleştirmişlerdi.
Çok kan kaybetti burada. Hastanede de merdivenlerde de aynı şekil.
İki saldırgan evlerinde yakalandı. Onlara yardım eden üç kişi de gözaltına alındı. Olayda kullanılan silahlar ve bir motosiklet ele geçirildi.